Merhaba, merhaba. Yenge Aslan'dan, Transfer Sports'tan keyifli bir pazar gününden hepinize selam ve sevgilerimle sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün akşam Galatasaray'ın Bodrumspor'la maçı vardı. Heyecanla izledik. Çok iyi bir Galatasaray mı vardı? Hayır, dün akşam çok iyi bir Galatasaray izlemedik ama ne olursa olsun Galatasaray Bodrumspor karşısında da galibiyetle ayrılmasını bildi. Namağlup ünvanını korudu ve yeni bir rekora daha imza attı diyerek videoma başlıyorum efendim. Ve tabii ki öncelikle teşekkürlerimle başlıyorum. Çok fazla uzatmayacağım ama siz sevgili Galatasaray ailem bir numarasınız. Son iki videomu özellikle o kadar çok izlenme sayısına taşıdınız ki yeni abonelerim hoş geldiniz diyorum. Eski abonelerime, daimi abonelerime selam ve sevgilerimi yolluyorum. Hepinize tabii ki desteklerinizin artarak devam etmesini diliyorum efendim. Ve evet, şimdi Galatasaray Bodrumspor maçıyla başlayıp Galatasaray gündemiyle devam edelim. Yenge Aslan. Hadi bakalım stadımızın güzelliğine de bakarak başlayalım videomuza. Evet. Şimdi 12 maçta 11 galibiyet, 1 beraberlik alan Galatasaray 12. haftalar göz önüne alındığında 34 puana ulaşan ve ilk defa bu puanı toplayan bir takım olarak yeni bir rekora imza attı Galatasaray. Yeni bir rekor kırdı ve namağlup ünvanını da korudu. Evet, dün akşam Bodrumspor karşısında çok iyi bir Galatasaray izlemedik. Bana göre Icardi'nin yokluğu fazlasıyla hissedildi. Telaşlı bir Galatasaray vardı. Osimhen'i fazla topla buluşturamadılar. Bodrumspor karşısında Osimhen ilk defa çok fazla ofsayta düştü. Yani hani şöyle bir toparlayacak olursam 65. dakikada Osimhen aslında kendisi atsa gol olacak topu Ziyech'e verdi ve Ziyech de gerçekten bir ilke imza attı. Bir topa ne kadar dik vurulabilirse, ne kadar kötü vurulabilirse o kadar kötü vurdu Ziyech. Topu dağa taşa attı, out'a attı. Yani penaltı gibi pozisyonu kaçırdı Ziyech. Golü atamadı. Tabii ki Mertens'in, asist kralı Mertens'in güzel bir asistiyle Batshuayi maçın kaderini değiştirdi. Çok güzel bir kafa golü attı ve Galatasaray'ı dün akşamki maçta 1-0'lık galibiyete taşıdı efendim. Evet, Dediğim gibi Batshuayi'ye şöyle bir değinmek istiyorum. Evet, Batshuayi hani istatistiğine baktığımızda fazla forma şansı bulamasa da girdiği maçlarda genelde de ikinci yarılarda dahil oldu ama girdiği maçlarda bir şekilde Batshuayi hep gol atmayı başarabildi. Gol skalasını tutturabildi. Yani şu anda tam bilemiyorum ama 5 gol 2 asist gibi falan hatırlıyorum. Yanlışım varsa lütfen düzeltirsiniz sevgili takipçilerim. Dün akşam da dediğim gibi oyunun kaderini değiştirdi. Hani adeta Batshuayi için şunu söyleyebilirim. Sanki böyle nöbetçi golcü. Galatasaray'ın nöbetçi golcüsü diyebiliriz Batshuayi için, öyle değil mi? Evet, bu arada da Yunus Akgün'ü ilk defa dün akşamki maçta bu kadar vasat gördüm ki zaten Okan Hoca da değişiklik yaptı. 62. dakikada Ziyech'i oyuna aldı. Bunun dışında da ne söyleyebilirim? İyi bir Bodrumspor izledik aslında. Bodrumspor da bence çok iyiydi ve merkezi defansı iyi kapattıkları için de aslında Galatasaray'a da çok pozisyonda vermediler. Bu şekilde toparlayabiliriz. Şimdi sarı kırmızılı takım Perşembe akşamı, önümüzdeki Perşembe akşamı deplasmanda Alkmaar'la karşı karşıya gelecek. Şimdiden sarı kırmızılı takıma başarılar diliyoruz efendim. Bakalım o maçı da heyecanla izleyeceğiz tabii ki. Ve evet, maçla ilgili yorumumuzu da yaptıktan sonra hadi bakalım güncel haberlerimize başlayalım efendim. Dediğim gibi kanalıma desteklerinizden ötürü hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benim güvenime, sizlere olan inancımı boşa çıkartmadınız ve Galatasaray taraftarının büyüklüğünü bir kez daha gösterdiniz. Yenge Aslan'ı da üst sıralara taşımayı başardınız YouTube'da. Çok teşekkür ediyorum ve tabii ki gene videomun sonunda siz sevgili takipçilerime selamlarımı yollayacağım. Ancak Mehmet Kaan Semiz adlı çok iyi bir takipçim var. Annesi Arzu Hanım beni çok seviyormuş. Özel selam istedi. Arzu Hanım'a sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Kendisi de beni izliyormuş. Çok teşekkür ediyorum ve hemen hadi hızlıca başlıyoruz bakalım. Evet. Biliyorsunuz Galatasaray'da sezon sonu Muslera ayrılacak ve şimdiye kadar birçok kaleci ismini buradan sizlere duyurdum. Alisson Becker ismini de konuşmuştuk ve şimdi Alisson Becker'le ilgili tekrar bir temas daha kuruldu sevgili takipçilerim. Ara transfer dönemini hızlı geçirmeyi düşünen Galatasaray aynı zamanda 3 yıldızı kadrosuna katmak için de çalışmalarına hız verdi. Galatasaray'ın bu 3 yıldızı kim? Jhon Arias, Heung-min Son ve Alisson Becker. Evet, şimdi biliyorsunuz sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Muslera'nın yerine düşünülen kaleci isimlerinden biri de, hatta en kuvvetlisi şu anda Alisson Becker olarak karşımıza çıkıyor. Evet, kaleci antrenörü Taffarel'in tavsiyesiyle Becker'le iletişim kurulmuştu ve bu anlamda Liverpool'un kalecisiyle tekrar ikinci bir temas daha kurulduğu öğrenildi. Evet, Fluminense'nin kanat oyuncusu Jhon Arias'ta da mutlu sona çok yakın Galatasaray bu arada. Tekrar bunun da altını çizmek istiyorum. Önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Artık iş imzaya kaldı. Arias Galatasaray'da oynamak istediğinde açıkça beyan etti. Arias'la anlaşma yapıldı. Fluminense ikna edilecek ama burada mutlu sona Galatasaray artık Arias'la ilgili çok yakın. Ve Fluminense'nin sözleşme teklifini de reddetmişti Jhon Arias ve eğer ki bir pürüz çıkmazsa edindiğim net bilgilere göre Ocak ayı ara transfer döneminde Jhon Arias Cimbom'a katılmış olacak. Haydi bakalım, hayırlısı diyoruz ve bu öte yandan da Galatasaray Tottenham'ın bir yıllık opsiyon hakkını kullanmaması halinde Güney Koreli forvet Heung-min Son'a da tekrar teklif sunacak. Bunu da göreceğiz. Heung-min Son'dan da bahsetmiştim zaten, Galatasaray bu ismin üzerinde de ısrarla duruyor. Şimdi Alisson Becker dedik. Hadi bakalım gelin Alisson Becker'i bir tanıyalım öncelikle. Biliyorum ki Alisson Becker ismini zaten duymuş olmak bile birçok Galatasaray taraftarını şimdiden heyecanlandırdı. Çünkü sonuçta büyük bir kaleci Alisson Becker ve Liverpool'un 32 yaşındaki kalecisi Alisson'un piyasa değeri 30 milyon euro. Liverpool ile sözleşmesi de 30 Haziran 2027'de bitiyor kalecinin sözleşmesi ve 2018'de Roma'dan Liverpool'a tam 62 milyon euroya transfer olmuş bir isimdi Alisson Becker. Ancak bu sezon sadece 6 maçta 529 dakika görev yapabildi. Liverpool 24 yaşındaki Gürcü kaleci Mamardashvili'yi 30 milyon euroya transfer etti ve Mamardashvili şu anda 45 milyon euroluk piyasa değeri ile dünyanın en pahalı kalecisi durumunda yer alıyor ve Mamardashvili sezon sonuna kadar Valencia'da kiralık olarak forma giyecek ve ardından da Liverpool'un birinci kalecisi olarak gelecek ve bu durumda da Alisson Becker bu yüzden mutsuz ve sürekli forma şansı bulamayacak.
Bu çerçevede de sürekli oynayabileceği bir takım arayışında, bu anlamda da Galatasaray'ın teklifine Becker'in sıcak bakması bekleniyor. Dediğim gibi Taffarel de burada aracı bir isim. Taffarel'in onay verdiği bir isim. Galatasaray'ın da üzerinde durduğu bir isim. Bakalım Becker'le ilgili nasıl sonuca ulaşacak Galatasaray? Ben de merak ediyorum. Sizlerin de fikrini merak ediyorum Alisson Becker'le ilgili olarak. Evet. Şimdi bir diğer isim de yine bir fırsat transferi olarak Galatasaray'ın karşısına çıkan Musa Dembele. Şimdi biliyorsunuz Icardi'nin sakatlığından sonra Okan Hoca yeni bir forvet arayışına girmeyeceğini söylemişti. Hücumda her alanda etkili olabilecek bir oyuncu aradığını söylemişti. Ancak arka planda yine de bir forvet arayışlarının olduğu duyumları da geliyor ki hakeza Musa Dembele için de bir fırsat transferi gözüyle bakılıyor. Evet, dediğim gibi yaz transfer döneminde Olimpik Lyon ile sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele başta Galatasaray olmak üzere, yani yaz transfer döneminde, affedersiniz arkadaşlar, Olimpik Lyon ile olan sözleşmesi sona ermişti bu futbolcunun ve boşa çıkan bu futbolcu başta Galatasaray'da olmak üzere birçok takımın gündemine gelmişti. Fransız golcü o dönemde kariyerine yeni bir yön çizerek Suudi Arabistan ekiplerinden Al İttifak ile sözleşme imzalamıştı. 28 yaşındaki golcü yıldız için Suudi Arabistan macerası kariyeri adına istediği gibi gitmedi ne yazık ki. Ve bu anlamda da Musa Dembele'nin Suudi Arabistan'daki rekabet seviyesinden de memnun olmadığı öğrenildi. Avrupa'da Celtic, Lyon, Atletico Madrid gibi üst düzeylerde oynadıktan sonra, üst düzey takımlarda verdiği mücadelelerden sonra Al İttifak deneyiminden memnun kalmayan futbolcu takımdan ayrılarak yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor Musa Dembele. Evet, bu anlamda da Galatasaray'ın da bu yıldız futbolcuyu Dembele'yi kadrosuna katmak istediği bilgisi geldi. Suudi Arabistan basını yazdı aslında bunu. Suudi Arabistan basınında çıkan bir habere göre Suudi Arabistan basını dedi ki Galatasaray ara transfer döneminde Musa Dembele'yi kadrosuna katmak istiyor. Yani bir fırsat transferi olabilirse eğer Musa Dembele ile ilgili de görüşmeler yapılacak efendim. Bunu da buradan bildirmek istedim sizlere. Masamın üzerine bir <laughs> görseniz bir sürü notlarım var. Evet, Sizler de bu arada tabii ki kahvelerinizi alın, çayınızı alın. Ben kahve çay içemiyorum şu anda burada. Sizlere haber sunarken suyumdan yudumlar alıyorum ama sizler kahve ve çayınızı alarak bana eşlik edebilirsiniz. Evet, yine bu sefer de Fransız basınından bir iddia geldi Galatasaray'la ilgili. Fransız basını şöyle dedi. Galatasaray'ın Wolfsburg forması giyen Rogerio de Silva'yı transfer etmek istediğini yazdı Fransız basını. Öncelikle şunu belirtelim arkadaşlar. Galatasaray Monaco'dan kiraladığı İsmail Jakobs'tan memnun. İyi de performans sergiliyor Jakobs gerçekten. Hatta İsmail Jakobs opsiyon hakkını Ocak ayında kullanmayı planlıyor sarı kırmızılı takım. Ve eğer Galatasaray Monaco'ya 8 milyon euro öderse İsmail Jakobs'un bonservisini almış olacak. Dediğim gibi Fransız basını ise böyle bir habere yer verdi. Wolfsburg forması giyen Rogerio da Silva'yı Galatasaray'ın transfer etmek istediğini yazdı. Africa Foot United kaynaklı haberde Brezilya ekibi Palmeiras'ın da 26 yaşındaki sol beke talip olduğu da bildirildi. Ve Wolfsburg'un Brezilyalı futbolcunun makul bir bonservis bedeli karşılığında ayrılmasına izin vereceği de belirtildi. Geçirdiği diz ameliyatı nedeniyle bu sezon forma giyemeyen Rogerio'nun Ocak ayında sahalara dönmesi bekleniyor. Bir sakatlık geçirmiş futbolcu ve geçtiğimiz sezon Wolfsburg formasıyla 15 maça çıkan Brezilyalı oyuncu bir asistlikte performans sergilemiş. Dediğim gibi Fransız basınında çıkan bir haber bu. Evet, masamın üzeri <laughs> hakikaten bütün haber notlarıyla dolu sevgili takipçilerim ve Rogerio'nun Wolfsburg ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor ve 26 yaşındaki sol bekin güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Rogerio ile ilgili de gelişmeleri merak ediyorum. Tabii ki bu arada İsmail Jakobs'un da bonservisinin alınma ihtimali de gündemde, az önce söylediğim üzere. Evet, Galatasaray gerçekten ara transfer döneminde hızlı transferler ve iyi transferler yapmayı düşünüyor. Yani bunu açıkladılar. Yaz transfer dönemine göre ara transfer dönemini daha hızlı geçirmeyi planlıyor Galatasaray. Evet, şimdi bir iddia daha var. Bu iddia da İngiliz basınından gelen bir iddia. Sevgili takipçilerim, dediğim gibi burada aldığım her duyumu, her oyuncuyu sizlerle paylaşıyorum. Kimisi iddia alıyor, kimi listeye alınıyor, bir ön şartları soruluyor, uymuyor, bir daha üstelenmiyor veya bazı futbolcular üzerinde çok duruluyor. İşte yine İngiliz basınından Kieran Tierney iddiası var.
Evet, Galatasaray'ın İngiliz basını Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği sol bek isimlerinden birinin de Arsenal'de gözden düşen Kieran Tierney olduğunu duyurdu. Haberin detaylarında İskoç sol bekin kulübünden ayrılmayı istediği belirtildi ve Tierney'in de Galatasaray'a sıcak bakacağının altı çizildi. Evet, Kieran Tierney Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'nda talihsiz bir sakatlık yaşamış futbolcu ve uyluk sakatlığı yaşamış. 27 yaşında bir sol bek ve henüz sahaya çıkmamış. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Tierney'in kulübüyle sözleşmesi önümüzdeki sezon sonunda sona erecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu da böyle bir İngiliz basınından gelen iddia. Yani Galatasaray eğer ki bu futbolcuyla bir temas kurarsa Tierney'in Galatasaray'a sıcak bakacağı düşünülüyor. Bakalım nasıl olacak gelişme. Evet. Şimdi Batshuayi'nin bir açıklaması var. Dediğim gibi Batshuayi hani çok forma şansı bulamasa da Galatasaray'a geldikten sonra yine de girdiği her maçta iyi işler başarıyor. Gol bulabiliyor en azından ve adeta Galatasaray'ın nöbetçi golcüsü diyebiliriz Batshuayi için. Şimdi Batshuayi demiş ki Osimhen'den iyiyim demiş. Bakalım hangi anlamda söylemiş bunu? Evet. Şimdi Batshuayi bu sezon Süper Lig'de oyuna sonradan dahil olarak en fazla maçta gol atan oyuncu unvanını ele geçirdi. Az önce de söylediğim gibi. Daha önce de Hatayspor ve Samsunspor maçlarında da sonradan dahil olup gol atmıştı. Adeta bir alışkanlık yaptı sonradan oyuna dahil olup gol atma Batshuayi'de. Evet, Galatasaray formasıyla attığı 6 golün 5'ini doğru söylemişim. 6 golün 5'ini sonradan oyuna girdiği maçlarda kaydetti Batshuayi ve bu arada tabii ki dün akşam duygusal da bir şey oldu. Batshuayi attığı golü Galatasaray maçını izlemeye gelirken hayatını kaybeden küçük Yiğit'e armağan etti. Başsağlığı diliyorum ailesine. Gerçekten ben çok üzüldüm o habere. Okumak bile istemedim yani. O golü de Yiğit'e armağan etti Batshuayi. Bu da çok gerçekten değerli bir şeydi. Ve Batshuayi maçtan sonra kendisini Victor Osimhen'den daha teknik bulduğunu söyledi. Şunları söyledi Batshuayi. Çift forvet ya da tek forvet, ikisinde de oynayabilirim. Victor çok uzun, hava toplarında iyi. Ayrıca derine de koşular atıyor. Ben teknik olarak daha iyiyim ama hocanın seçimi de önemli dedi.
Osimhen daha önce Galatasaray'ın Rizespor'u 5-0 yendiği maçtan sonra Osimhen de Batshuayi'yi şu sözlerle övmüştü. Batshuayi ölümcül bir oyuncu. Buraya gelirken benim için heyecan verici oyunculardan biriydi aslında. Icardi ve Batshuayi'den öğrenebileceğim çok şey var. Birbirimizin kalitesini tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Birlikte Galatasaray'ı daha ileriye taşıyabileceğimizi düşünüyorum demişti. Yani Batshuayi'nin bu açıklamalarından önce Osimhen Batshuayi ile ilgili ondan öğreneceğim çok şey var demişti ve Batshuayi de teknik olarak kendini Osimhen'den daha iyi gördüğünü söylemiş. Daha çok alanda oynayabildiğini söylemiş. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Videonun altına yazarsanız sevinirim. Evet sevgili takipçilerim, umuyorum yine güzel bir video olmuştur. Haber içeriği bol olan bir video ile karşınıza geldim sanıyorum. Şimdi hemen selamlarımı da yollayayım. Yeni katılan takipçilerim de var. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Tolga Kart, Mehmet Dursun, Karol Karol, Doğan Aslan Bulgaristan'dan ilk günden beri takipçinizim demiş. Nedret Hüseyin, Ali Toprak, Ömer Avcı ve Furkan adlı takipçim şöyle güzel bir mesaj yazmış. Buna çok güldüm. Gerçekten çok güldüm. Ali Sami Yen G diye bir mesaj yazmış. Ali Sami Yen G gibi böyle güzel bir birleştirme yapmış. Esprili bir mesaj yazmış. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Dediğim gibi Mehmet Kaan Semiz'in annesi sevgili Arzu Hanım'a da ve hepinize, tüm Galatasaraylı siz takipçilerime selam ve sevgilerimi yolluyorum. Evet, arkamdaki manzara bence çok güzel. Umuyoruz sarı kırmızılı takım bu sahada yine çok şampiyonluk kupaları kaldıracak. Allah nasip etsin diyoruz. Evet, Yenge Aslan'dan şimdilik bu kadar. Sizler tabii ki ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, benim kanalımı tavsiye etmeyi, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz sevgili Galatasaraylılar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.